Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum resmi sosyal medya hesabından inşaat yaparken hassasiyet gösterilmesi gereken noktaların doğru tespitler ve doğru teknikler olduğunun altını çizen bir paylaşımda bulundu. Bakan Murat Kurum paylaşımında fay hattından uzak yer seçerseniz, zemin etüdünü doğru yaparsanız, zemin dayanıklılığını iyi, iyi tespit ederseniz, zeminde yeterli güçlendirme yaparsanız ve doğru teknik kullanırsanız inşaat her zaman yapabilirsiniz.
Bir deprem oldu. Hissettik.
2020'deki deprem sonrası inşası 20. günde başlattığımız konutlar bu büyük afet sonrası dimdik ayakta ifadelerine yer verdi. Bakan Murat Kurum'un sosyal medya hesabından paylaştığı videoda ise Malatya ve Elazığ'daki TOKİ konutlarından görüntüler yer aldı.
Hiçbir şey yok.
Videoda TOKİ konutlarında ikamet
Ispatladı.
Evlerimiz
eden vatandaşların görüşlerine de yer verildi.
depremde korkumuz olmuyor, kaçmıyoruz. Evimizde rahat rahat oturabiliyoruz. Çok memnunuz yani. Allah devletten razı olsun.